Dolandırılmaya doyamadım. Bunu yaşayan bilir abi. bin beş yüz dolarlık bir tane aldım. İşin boka sardığını anladım ben. Ya gitti para. Bir adam on kere dolandırılır, duyguya saldırıyorlar. iki bin dolar kitledi. Dolandırıcıların nasıl taktik kullandıklarına, üstünden sıcak su dökülmüş. bir milyon dolarlık aceleden birini dolandırıp parasını çekemediler. Sonu kötü bitti. Ne güzel kar edecektin abi, niye girmedin? Kaçırma ve korku hissi, mantıklı bir şekilde karar alamıyor artık. Çünkü bu adama nasıl yardım edebilirsin? Nasıl yardımcı olursun? Olamazsın tabii. Kripto dolandırıcıları var. Paran katlandıkça para kazanmak zaten zor bu piyasadan. Hemen şikayet edin abi. Merhaba. Evet. Karlı bir günden video çekmeye hazırlanıyor. Ben tam geldim, kar da yağmaya başladı. Şimdi zarardan, para kaybetmekten ve korunmaktan sonra başka önemli bir konu daha var. O da dolandırıcılar. Maalesef her yerde karşımıza çıkıyorlar. Daha YouTube'a başlayalı bir ay olmasına rağmen benim sahte hesabımı bile yapmışlar. O yüzden bu konuyu ele almak istiyorum. Normalde bu video faiz konusunda olacaktı ama onu bir sonrakine aktarıyorum. Şimdiki konu dolandırıcılık. Nasıl korunabiliriz? Nelere dikkat etmemiz gere- gerekir falan filan, bu tarz şeyleri de anlatacağım. Ve başımdan geçen bir tane de dolandırıcılık hikayesini anlatacağım. Ne demişler? Yenilen pehlivan güreşe doymazmış. Ben de onlar gibi dolandırılmaya doyamadım. Yine Telegram'dan birisi yazdı. Dedi işte benim bir tane şirketim var, şöyle böyle işte sinyal veriyorum falan filan. Dedi katılmak istersen sadece mesaj yaz, ücretsiz deneyebilirsin falan filan. Ben de çok meraklıyım böyle şeylere. Dolandırıcıların nasıl taktik kullandıklarını öğrenmek için. O da çok ilgimi çekiyor. Neyse dedim bir bakayım, zaten bedavaymış. Ondan sonra biz tanıştık. Tabii ki haber etti o. Konuşuyoruz falan, böyle oldu, şöyle oldu. yüzde otuzu yanlış hatırlamıyorsam yüzde otuzunu alıyorum abi falan dedi. Tamam ya, nasıl olsa kazanacağız. Adamın işi de bu. Adam da oradan parasını kazanıyor. Tamam dedim ya, belki mantıklıdır. İşte ne kadar param var? Dedim işte bu kadar paramız var. O dedi abi senin kasan büyükmüş. O zaman dedi senin için daha avantajlı ve daha stresi az böyle bir şey var. Dedim ne ki o? Dedi N F T alacağız. Valla dedim ben o işi bilmiyorum. Nedir, nasıl? Ya çok basit işte bir tane, yani bilmeyenler için de söylüyorum, N F T dijital bir varlık. Mesela diyelim ki bir tane resim yaptınız, onu N F T'ye yapıyorsunuz, N F T'ye çeviriyorsunuz. Yani dijital bir varlık gibi ol-, oluyor. Yani basit anlatımı bu. Herkesin anlaması lazım çünkü. Yani bu şekilde bir olay. Yani bir tane resim alıyorsun. Abi bir sürü resim internette var, oradan al diyebilirsiniz ama bu olay tam öyle değil. Çünkü resmin hakkını da satın, satın alıyorsunuz bu süreçte. Yani size onu satın aldıktan sonra size diploma, şey diploma değil, tapu gibi o tarz bir şey veriyorlar. Yani sahibi siz olmuş oluyorsunuz. Tabi o zamanlarda bilmiyorum. Şimdi <laughs> yirmi tane yakın N F T'm var.
Neyse şöyle olur böyle olur. Ya ben dedim ben bilmiyorum ya dedim. Ben şey yapmayacağım, istemiyorum falan. Yani biz konuşuyoruz böyle. Dolandırıcılar işte samimiyetlik kuruyorlar. Yani değişik dolandırıcı şeyleri var. Onları sonunda hepsini anlatacağım. Neyse şöyle oldu böyle oldu. Aradan geçti iki hafta falan belki. Ben bilmiyorum şey yapalım öyle yapalım böyle yapalım derken bin beş yüz dolarlık bir tane aldım ben. bin beş yüz dolarlık bir tane aldım. Ondan sonra dedim ne olacak? Tabii bu adam bunları almadan önce falan samimiyetlik, dostluk böyle şeyler sürüyor. Bana işte özel hayatından resimler gö- gönderiyor. Karı kız resimleri gönderiyor. İşte ben böyle yaptım, şöyle yaptım, bu ev benim falan filan. Taktik çok. Şöyle böyle derken bin beş yüz dolarlık ben bir tane aldım. E dedim şimdi ne olacak? Abi dedi şey olmayacak ya. Sistem kabul etmedi diyor. Bunu yapamadık diyor. Diyor diyor sen bir beş yüz dolarlık daha alman lazım. Ay ya dedim ya ben boş ver. Ben anladım artık iş. İşin boka sardığını anladım ben. Ama dedim hadi bin beş yüz dolarlık şu olsun. bin beş yüz dolarlık feda ettik. Ondan sonra öyle oldu, böyle oldu, şöyle oldu, böyle oldu derken aradan bir gün geçti herhalde. O ertesi günün gecesi beni arıyor. Yani bir de işin dolandırıcı sisteminin hani alışveriş yapmanın bir de öyle bir psikolojik yönü varmış. Mesela insanlar gece bir şey almak için falan daha böyle umursamaz mı diyeyim, nasıl o tarz bir şeymiş. Onu sonra anlatacağım. Bilimsel olarak öyle bir olay var. Ya ben dedim ya gitti para ya gidecek. Ha, bundan ondan önce de şey yapıyoruz tabii. Bana şey işlemler veriyor. İşte bu kadar parayla bu kadar git. Zaten o bin beş yüz doların beş yüz dolarını falan çıkarmışım ben adamdan. Tabii adam da komisyon kar oluyor, ayıyor bu işten. Adama da para gönderiyor. Öyle bir <laughs> saçma bir olay. İşte bunu yaşayan bilir abi. Şimdi burada hiç yaşamamış bir adam gelip bu videoyu izlerse derse bu lan bu adam ne kadar salakmış, kaç kere dolandırılmış diyorsunuz. İşin o onunla hiçbir alakası yok. Bir adam on kere dolandırılır, yirmi kere de dolandırılır. Tabii bazı şeylerden örnek alınması gerekiyor. O başka bir konu ama yani bu başka bir olay. Mesela kadınlar var bir sürü erkeklere dolandırılan kaç defa. E, bu adamlar televizyonda görüyorlar mesela bu olayları. Bak bu kadın dolandırılmış işte mesela nereden Bulgaristan'dan kadın yazmış adamı dolandırılmış. E, yine dolandırılıyorlar. Niye örnek almıyorlar o zaman mesela? O kadar bu kolaysa. Öyle değil işte olay. İşte insanlar duyguya saldırıyorlar.
Neyse beş yüz dolar daha ben bir tane aldım. Adam bana iki bin dolar kitledi. Abi dedi şimdi sen dedi Binance'e yaz. Ben dolandırıldım diye. Abi üstümden adam öyle yazınca üstümden sıcak su dökülmüş gibi oldu. Şimdi ikinci stratejileri var burada. İkinci stratejileri sizi panik, paniğe sokup hesabı ele geçirmek. Abi tamam ya ne korkuyorsun, ver ben ver şeylerini, gir hesabına, ver ben, ver ben senin hesabına gireyim. Oradan ben hemen iki dakikada hallederim. Güya parayı şey yapacak, bana yardım edecek güya. Hesabı boşaltacaklar. Ondan sonra yine konuşuyoruz. Biz böyle arkadaş gibi bir şey, bir şey olduk. Yani adamın adam dolandırıcı zaten. Bütün siz şeyde benden para koparmak. Ondan sonra yine, yine aynı işlemler falan veriyor. Yani bu iki bin dolar benden aldı. sekiz yüz dokuz yüz dolar falan civarı, sekiz yüz olması lazım ya. sekiz yüz dolar da kazandırdı işlemler verdiği için. Öyle bir olay oldu yani. Sonra konuşuyoruz falan. Bir tane asker bir oğlan varmış. sekiz tane N F T'si varmış. sekiz miydi? yedi miydi? Öyle o tarz bir şey. Adam hiç düşünmeden lap diye basmış sekiz tane N F T'ye. Tabii ki adam dolandırılmış yani. sekiz tane N F T gitmiş adama. Abi düşünebiliyor musun ya? Şeylere geçelim. Mesela diyelim ki birisi size yazıyor. Yani büyük hesaplarda olsun, bana da yazıyorlar. Mesela büyük hesaplarda. İsim vermeyeceğim şimdi. <clears throat> Mesela diyorlar merhaba abi işte benim böyle Telegram kanalım var filan filan. Benim adıma da bir tane açmışlar. Oradan da Telegram'a davet ediyorum ins-, insanları, sinyal verecek benim şeyimde. Tabii şimdi burada dikkat edilmesi gereken böyle durumlarda hemen gidip profiline bakacaksın abi. İsmine bakacaksın. Mesela benim aynı ismimi yazmış ama Sali nokta Halil olarak devam ettirmiş. Onun durumuna bakacaksın. Nasıl düzgün yazılı, yazılmış mı diye. Yani düzgün bir şekilde böyle noktalı, uzantılı, uzantılı varsa büyük ihtimal ekstra hesap. Ondan sonra mavi tık varsa, tabii herkeste yok ama. Ondan sonra ikinci bakılması gereken ne kadar gönderi yapmış, ne kadar çok takipçisi var, paylaşımları ne kadar. Genelde bu insanların sıfır paylaşımları olur. Hesabı hemen kopyalayıp hemen benim arkadaşlarıma, yani benim takipçilerime yazıyor. Böyle oldu, şöyle oldu, grubum var diye. Tabii bu adamlar önce güven kuruyorlar. Eğer sadece sahte hesaplardan falan derse, bir yerlerden de yazarsa önce güven, işte baştan güvenini kazanıyorlar. Çok dostçane yaklaşıyorlar. Uzun bir zaman geçtikten sonra başlıyorlar yavaştan yavaştan böyle bir iş var, şöyle bir şey var. Bir tane de bir ulan ne kadar sahte, ne kadar belli oluyor. Bir tane de dolandırıcı bir adam var.
<laughs> Videoların her başında şimdi toplantıdan çıktım ama size bunu söylemem lazım. Ondan sonra başka bir videoda şimdi uçaktan indim, şimdi uçağa biniyorum. Size bir milyon dolarlık ders anlatacağım. <laughs> Ya bırak abi yani bine bin dolara. Yani o kadar yapmacık olduğu belli oluyor ki anlatamam yani. bir milyon dolarlık ders satıyormuş. Ulan bir milyon dolarlık ders ne ya? Abi yani genel olarak böyle büyük büyük adamlar hiçbir zaman size özelden yazıp benim grubum var, grubuma gel demez. Adam video çeker, videosunda anlatır. Ben böyle böyle bir dersim var, bir kanalım var, katıl grubum var, bilmem neyim var. Öyle anlatır. Orada ne yaptığını anlatır. İnsanlar da isterse katılır, isterse katılmaz. Bu şekilde olur yani. Yani özelden kimse size yazıp da benim kanalım var gel diye, bu kadar fiyatlı diye kimse davet etmez. Benim de kanalım var. Yani sinyal kanalım var. Onu bir tane şey alıyordum. Paralı bir tane sinyal kanalı alıyordum. Kendim her zaman oturup araştırmayayım kriptoları falan diye. O otomatik olarak benim ayarladığım sisteme göre mesela R S I'nin altına düştüğü zaman, Bollinger Band'ın altına düştüğü zaman bana dört saatlikte sinyal gönderiyor. Öyle bir şey para veriyordum. Onu şimdi kendim yaptım. Orada birkaç arkadaşım var. Sadece kendi dostlarım, yani kimseyi almıyorum falan. Yani hiçbir şey ekonominin E'sinden anlamayan adam program yazmayı öğrendi. Öyle bir duruma geldik işte, düşün. Yani şimdi bu dolandırıcıların da iki yön, iki çeşidi var. Birileri hemen aceleden birini dolandırıp kaçmak, birisi de daha uzun vardiyeli. Yani böyle işte arkadaş gibi davranıyor, uzun zaman sürüyor. Mesela bir ay sizinle konuşur falan filan. <clears throat> Ondan sonra harekete geçer yavaştan. Mesela borsalar. Bir sürü insan parasını yatırdı, parasını çekemediler. Bilmem neler oldu. Yani Türkiye'de hatta bir tane hapise girmişti. Sonu kötü bitti. O yüzden en büyük borsalara yatırım yapın her zaman. Mesela ben en büyük olan borsaya yatırım yapıyorum. Abi o da batabilir. Ona da, onun başına da bir şey gelebilir. Ama sonuçta en büyük. Bir de artık mesela beş sene önceki gibi değil. İnsanlar daha bilinçli oldular. Mesela devletler de biraz daha insanları koruyor artık. Onlar da bilinçlendi. Alım satım yapma işleri falan yapmıyorsanız soğuk cüzdan almanız lazım. Oralarda hiçbir sıkıntı olmuyor. Kripto paranızı aktarırsanız orada duruyor. Belki bir ara onun videosunu çekerim. Ben Ledger'ınkini kullanıyorum. Bir tane de başka bir tane var. Sahte hesapları mesela bulduğunuz zaman hemen şikayet edin abi. Başka bir taktiği de acele ettirme. Abi işte on dakika sonra bitecek.
Çok sınırlı bir şeyde işte sinyal, işte bot sinyal veriyor. Hemen alman lazım. Abi kaçıyor bak. Hemen almazsan gidecek. Kaybedeceksin parayı. Ne güzel kar edecektin abi, niye girmedin? Bak geçen biz kazandık. Kaçırma ve korku hissi yaratıyorlar. FOMO yani. Bunu biliyorsunuz zaten büyük ihtimalle ne olduğunu. Yani beyin, beyin FOMO'ya girdiği zaman mantıklı bir şekilde karar alamıyor artık. Çünkü baskı altındasın. Tam fonksiyon böyle yüzde yüz beyin çalıştığını söyleyemeyiz öyle bir durumda. Baskı altında olduğu için. Bir tane ünlü bir adam anlatıyor, yatırımcı. Diyor birisi bana yazdı diyor abi senin adına sahte hesap açmışlar. İşte böyle böyle bir vaat ediyor. Beni yatırdım. Adam da diyor ya abi niye yatırdın ya? Bilmiyor musun işte sahte olduğunu, böyle şöyle bir hep anlatıyorum falan videolarımda. O da diyor abi ya biliyorum da işte diyor. Dedim ya belki olursa. <laughs> İşte böyle bir olay da var. Şimdi bu adama nasıl yardım edebilirsin? Nasıl yardımcı olursun? Olamazsın tabii. Kripto dolandırıcıları var <laughs> Twitter'da bir sürü, biliyorsunuz değil mi? Tabii hep hepsi dolandırıcı değil tabii. Çok iyi adamlar da var. Ama X'te bakıyorsun adam iki yüz x yapmış. Vay be. iki bin x yapmış. beş yüz bin şey beş yüz x yapmış. iki yüz x yapmış. Abi matematiksel olarak zaten hesaplarsan bu imkansız bir olay. Yani adam zengin olması lazım. Mesela dünyanın en zengin insanları listesi var. Orada bir tane trader zengin yok. Hani iki bin x yapıyordun, beş yüz x yapıyordun. Hep paran katlandıkça katlanıyor, katlandıkça katlanıyor. O listeye girmeyi bırak, o listenin en üstlerinde olmaları lazımdı. Öyle birileri var mı? Yok. Ama yatırımcılar var. Para kazanmak zaten zor bu piyasadan. Stresli bir piyasa, stresli bir iş. Onlar yetmezmiş gibi bir de dolandırıcılar var işte. Her tarafta olduğu gibi. Yani çok dikkatli olmak lazım. Kendi işinizi kendiniz yapmanız lazım. Yani ben bu adamı takip, takip edeyim, o bana işlem versin, ben işlemlere gireyim diye başkasının şeyiyle işlem yapmayın. Başkasının kafasıyla bir yerlere girmeyin. İşte dersler yapın, derslere bakın, kurslara bakın. Ha, bu arada bir sürü kişi de yazdı. Ders, abi ders öner, şöyle yap, böyle yap. Yani genel olarak böyle şeyler yapmak istemiyordum ben. Ama sanırım ders videoları çekeceğim veya öyle gibi görünüyor. Bakalım nasıl olacak. Böyle kısa bir video yapıp sizi uyarmak istedim. Tabii bu sadece kripto dolandırıcıları, o tarz dolandırıcılar için söyledim ama bir sürü her bir sektörde her bir şekilde dolandırıcılar var. Kalın sağlıcakla, ileriki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.